Hepinize merhaba. iki bin on yılından beri dünyayı gezmeye çalışıyorum. Onlarca ülkede bulundum. Kimi ülkeyi beş ay gezdim. Tabii bu süre içinde de birçok şeyi öğrendim. Kimisini tecrübe ederek öğrendim. Kimisini gittiğim yerli kabilesindeki köy liderinin anlatmasıyla öğrendim. Şimdi bu videoda öğrendiğim bu belli başlı şeyleri görsellerle beraber, videolarla beraber size anlatmaya çalışacağım. Başlıyoruz. Antarktika'ya gidilebiliyor arkadaşlar. Yani bu videoyu izleyen herkes parası varsa Antarktika'ya gidebilir. Yalnız bu maliyetlidir. Türkiye'den böyle bir Antarktika seferine katılmanın maliyeti en az on iki on üç bin dolardan başlar. Ben on günlük bir sefere katılmıştım. Arjantin'in en güneyinden, Ushuaia şehrinden seferler düzenleniyor gemilerle ve Antarktika'ya o gemi seferleriyle gidebiliyorsunuz. Çok böyle spesifik turlar uçakta düzenliyor. Uçakla da gidebiliyorsunuz ama bu çok daha pahalıya mal oluyor. Velhasıl paranız varsa Antarktika'ya gidebiliyorsunuz. Amazon'daki Marubo kabilesinde şöyle bir adet var. E, diyelim ki anne doğum yaptı, ikiz ya da üçüz oldu. E, o çocuklardan sadece birini yaşatıyorlar. İkiz ya da üçüz uğursuzluk getirdiğine inanıyorlar. Sadece o çocuklardan biri yaşayabiliyor. Yine aynı kabilede şöyle bir gelenek de var. Ya da gelenek demeyeyim artık, bu bir yaşam tarzı olmuş. Diyelim ki çocuğu yılan soktu ve çocuk iyileşemiyor. Bir hafta bekliyorlar, on gün bekliyorlar. Çocuk artık iyileşemez, kalıcı bir rahatsızlığı olacaksa o çocuğu da yaşatmıyorlar. Aynı şey yetişkinler için de geçerli. Eğer bir sakat kalırsa onun yaşamasına izin vermiyorlar. Diyorlar ki biz zaten burada hepi topu iki yüz kişiyiz. Eğer birey kendi başına yaşayamayacaksa biz ona bakamayız. E, hayvanlarda olan doğal seleksiyonu Marubo kabilesi kendi elleriyle yapıyor. Şunu da söylemem gerekiyor. E, Brezilya hükümeti buraya el attıktan sonra artık bu adetlerinden vazgeçtiklerini söylediler. Ama benimle beraber o yerli kabilelerine gelen Brezilyalı antropolog arkadaş ise aslında gizliden gizliye hala bu adetleri sürdürdüklerini de söyledi. Moğolistan'ın kuzeyinde Duka Türkleri yaşıyor. Biz onlara Duka Türkleri diyoruz ama onlar kendilerine Satan people diyorlar. Yani satan insanları, geyik bakanlar demek. Yeryüzünde gerçek anlamda bu geyik bakan insanlardan ya da Duka Türklerinden yaklaşık iki yüz kadar olduğu biliniyor.
Geyik besliyorlar, geyik sütü içiyorlar, geyik sütünden peynir yapıyorlar, yoğurt yapıyorlar. Ben de onların obalarına gittim. Bazı böyle Türkçe kelimeler hala birebir aynı. Ve dediğim gibi yeryüzünde hepi topu o insanlardan sadece iki yüz tane var. Dünyanın en yüksek şelalesi dokuz yüz yetmiş dokuz metre yüksekliğiyle Venezuela'daki Angel şelaleleridir. Oraya ben de gittim. Ee, bu ana kadar gördüğüm, gezdiğim en fantastik yerlerden, e, manzarası en güzel olan yerlerden biridir. Moğolistan'ın nüfusu yaklaşık üç milyon. Moğolistan'ın coğrafyası ise Türkiye'nin iki katından daha büyük. Ee, ama Moğolistan'daki büyükbaş ve küçükbaş hayvanların toplam sayısı yetmiş milyonun üstünde. Yani Moğolistan'da her bir kişiye yaklaşık yirmi iki yirmi üç tane hayvan düşüyor. Meksika'nın Aquismon şehrinde Cave of Swallows yani Kırlangıç Mağarası var. Bu mağara üç yüz yetmiş metre derinliğiyle dünyada bilinen en derin mağara ya da obruk. Oraya gittiğimde mağaranın dibine inmek istedim. Normalde bunu oradaki ekiple beraber yapabiliyorsunuz ama benim gittiğim zaman o içeride yaşayan kuşların çiftleşme dönemiydi. Onun için aşağı inmeye izin vermediler. Ben de tabii ki bu görüşlerine saygı duydum. Ama ne yaptık? O civarda benzer bir mağara ya da obruk daha vardı. O da iki yüz metre derinliğindeydi. Oraya indim. Oranın dibi de böyle bulunduğum en enteresan, değişik yerlerden biriydi. Oraya indim ama geri çıkması da hayatta fiziki olarak yaptığım en zor işlerden biridir. Hani bizde yaylalara gidince oksijen çarptı falan denir ya. Aslında hani yükseğe çıktıkça oksijen artmıyor. Orada bir yanlış bilgi var. Ben mesela e, Kırgızistan'daki yedi bin yüz otuz dört metre rakımlı Lenin zirvesine çıktım. Tam o zirve noktasındaki oksijen miktarı şu an deniz seviyesine göre yüzde kırk üç oranında. Yani düşünün, şu an nefes alıyorsunuz ama o dağın zirvesinde o nefesin ya da o oksijenin sadece yüzde kırk üçünü alabiliyorsunuz. Zaten yedi bin metreden daha da yüksek dağlara oksijen tüpüyle çıkılıyor genelde. O sebeple hani böyle yaylaya çıktığınızda ya da yüksek yerlere gittiğinizde oksijen daha fazla olmuyor. Aslında oksijen daha az oluyor. Ama tabii hava daha temizdir. Orada bir yanlışlık yok. Dünyanın en büyük sualtı müzesi Meksika'nın Cancun şehrinde. Eserler üç metre ila on metre derinlikte bulunuyor. Genelde oraya tüple dalış yaparak gezdiriyorlar. Ama eğer hani benim gibi nefesinize güvenirseniz sadece maske ve şnorkelle de orada bir gezi yapabilirsiniz. Değişik bir tecrübe. Maya yerlileri Meksika, El Salvador, Guatemala ve Belize'nin farklı şehirlerinde hala yaşıyorlar. Hatta ben e, Meksika'da bir Maya yerlisi ailenin evine de misafir olmuştum. Maya piramitlerinin üzerinde böyle insan figürleri oluyordu. O figürleri inanın hala işte o bölgelerde sokakta canlı canlı görebiliyorsunuz. Dünyayı gezmek için büyük paralara gerek yoktur. Eğer lüks gezi beklentiniz yoksa aylık sekiz yüz dokuz yüz dolar bütçelerle dünya gezilebilir. Atıyorum bir yıllık bir gezi mi planladınız? Cebinizde on bin dolar olsun, bir yıl boyunca, bir yıl boyunca çok rahat gezersiniz. Amazon ormanları dünyanın en büyük ormanıdır. Dünyadaki su kaynaklarının yüzde yirmisi yine buradan gelir. Ayrıca dünyadaki ağaçların yüzde yirmisi de Amazon ormanlarında bulunuyor. Amazon ormanları o kadar sıktır ki hani balta girmemiş orman denir ya. Bölgenin beşte birinde güneş ışınları hiç toprağa inemez. Yani zemin güneş ışınını hiçbir zaman göremiyor. Amazon ormanlarında dış dünya ile hiç temas kurmamış yerli kabileleri olduğu biliniyor. Ama bölge Brezilya hükümetinin kontrolü altında ve bilerek o kabilelere gitmiyorlar, ulaşmıyorlar. Onlar aslında bana göre dünyanın hazinesidir. Çok değerlidirler. Şimdi ben bu yerli kabilelerine gidiyorum. Oralardan fotoğraflar, videolar paylaşıyorum. Bazen alt, altta yorumlarda görüyorum işte orada insanlar çok daha uzun yaşar, hep organik beslenirler diye. Bu bilgi de ya da bu inanış da yanlış arkadaşlar. Çünkü e, o gibi kabilelerde insan ömrü modern hayatta yaşayan insanlara göre daha az. Çünkü modern tıp insan hayatını işte ilaçlarla ya da ameliyatla e, uzatabiliyor. Ama o kabilelerde öyle bir şey yok. Bazen bir adamı yılan sokuyor ve ölebiliyor. O sebeple bu kabilelerdeki insan ortalama insan ömrü modern yaşantıya göre maalesef daha kısa. Tarahumara yerlileri Meksika'nın Chihuahua eyaletinde yaşarlar. Raramuri olarak da adlandırılırlar ve bu hızlı koşan anlamına gelir. yüz elli iki yüz kilometreye kadar hiç dinlenmeden koştukları bilinir. Katıldıkları ultra maraton yarışları kazanmışlıkları da vardır. O bölgelere gittiğimde bazı yerliler bana şunu söylemişti. Önceden avlarını koşarak yakalarlarmış. Yani avın peşinden kilometrelerce koşuyor. Hayvan artık yoruluyor ve pes ediyor. Gidiyor eliyle onu yakalıyor.
Dünyanın en yüksek noktası Ekvator'daki Chimborazo Dağı'nın zirvesidir. altı bin üç yüz on metre rakımlı zirve. Hani birçoğunuz belki Everest'in tepesi zannedebilir ama öyle değil. Çünkü dünyanın şekli itibariyle ekvatordaki o zirve e, güneşe en yakın nokta. E, o zirveye ben de çıktım. İkinci denememde çıkabilmiştim. Çok zorlu bir tırmanıştı ama e, yani kabaca yeryüzünde bilinen en yüksek noktaya e, çıkmış oldum. Latin kadınları güzeldir. E, ama o bölgedeki en güzel kadınlar bence e, Kolombiya ve Venezuela'da. E, ama Belarus kadınları bu dünyadan değildir. Onlar çok ayrı bir kategoride. Tabii kadınlar da yakışıklı erkekleri merak edebilirler. Benim gördüğüm kadarıyla yani gittiğim ülkeler arasında en yakışıklı erkekler Brezilya'daydı. İlgilenen kadınlara duyurulur. Meksika'nın Yucatan bölgesi senoteleriyle meşhurdur. Bu senoteler aynı obruklar gibidir ama içinde ufak göller vardır. Ee, birçoğuna ben de gittim. Ee, çok fantastik yerler bana göre. Ve Meksika'da o senotelerden yaklaşık altı bin tane var. Dünyanın en hızlı gündelik kullanımda olan treni Çin'in Şangay şehrindedir ve dört yüz otuz kilometre hıza çıkar. O trenle bir sefer ben de yaptım. E, testlerde altı yüz kilometre hızı geçen trenler vardır. Ama dediğim gibi gidip bilet alarak kullanabileceğiniz en hızlı tren e, Şangay Maglev'idir. Dünyanın en tehlikeli patika yolu Çin'deki Huashan Dağı'ndadır ve orası turistlere açıktır. Ee, yalnız o patika yola girmeden önce size bir kağıt imzalatırlar. Orada da eğer ben buradan düşersem, ölürsem, başıma bir hal gelirse tüm sorumluluk bendedir dersiniz. Oradakiler hiçbir sorumluluk almaz ve orada daha önce intihar eden, bilerek kendini aşağı atan kişilerin olduğu da bilinir, haberlerde çıkmıştır. Günümüzde hala şamanlar vardır. Sibirya'da, Amazon'da ve Moğolistan'da birçok ayine katıldım. Gerçek şamanlara ulaşabileceğiniz en kolay yer ise bana göre Moğolistan'dır. Ama doğru kişileri bulmak tabii ki yine de zordur. Kolombiya'daki Kogi yerlilerine gittiğimde köyün liderine sormuştum. Hangi bitki sizin için en değerli diye. O da İspanyolca olarak Romero bitkisi demişti. Her hastalığa iyi gelir üzerine basarak söylemişti. Dağdan bazen gidip topluyorlarmış.
Romero bitkisini Türkçe'ye çevirdiğimde bizdeki biberiye olduğunu gördüm. Yani biberiye bitkisi o yerliler için çok değerliymiş. Her hastalıkta tedavi niyetine kullanıyorlarmış. Meksika'da bulunan devasa büyüklükteki Teotihuacan piramitleri ne zaman, kim tarafından yapıldı ve neden terk edildiği halen bilinmemektedir. Piramitler üzerinde hiçbir yazı ve işaret yoktur. Peru'daki Machu Picchu antik kenti zamanında bölgede yaşayan köylüler tarafından keşfediliyor. Ama dünyaya yayılması bin dokuz yüz on iki yıllarında A B D'li profesör Hiram Bingham tarafından sağlanıyor. Bir köylü profesöre gidip elli sent karşılığında ona çok gizli bir yer göstereceğini söylüyor. Profesör de o parayı veriyor ve e, köylü onu Machu Picchu'ya götürüyor. E, profesör daha sonra orayı, o antik kenti tüm dünyaya duyuruyor. Dünyanın en yüksek bungee jumping yapılan sabit platformlu noktası iki yüz otuz üç metre ile Macau Tower'dadır. Atlaması inanılmaz zevkli ve heyecanlıdır. Kendi iradenizle boşluğa atladığınız ilk an atlayışın en adrenalinli yeridir bana göre. Ve bir atlayışın ücreti kamera çekimi dahil yaklaşık beş yüz dolar. Burası Amazon'daki Negro ve Solimões nehirlerinin birleştiği yer. Bir nehrin suyu kirli, diğeri ise temiz. Yukarıdan bakınca sanki sular birbirine karışmıyor gibi görünse de aslında teknik olarak sular karışıyor. Ama yukarıdan bakınca sanki iki su birbirine karışmıyormuş gibi. Yine de bulunduğum etkileyici yerlerden biriydi. Panama'nın Karayipler bölgesinde San Blas adaları var. Ve bu adalar üç metreden bir kilometreye kadar uzanıyor. Toplamda üç yüz kadar ada var. Adalarda Robinson Crusoe gibi konaklayabilirsiniz. Ben de oradaki iki yüz metre uzunluğundaki bir adada üç günümü geçirmiştim. E, fantastik bir tecrübeydi. Misafirperverlik sadece bizim Anadolu'muzda var zannediyoruz. Halbuki iyi kötü her ülkede misafirperver olan kişiler, halklar ya da topluluklar var. Kimisi bizim Anadolu'muzdakinden bile daha misafirperverdir. Dünyadaki en uzun palmiyeler Kolombiya'daki Cocora Vadisi'ndedir. Palmiyelerin boyları altmış dört metreye kadar uzanır. Yanlarına gitmek tehlikelidir çünkü her an kırılma ihtimalleri vardır. Costa Rica'daki tüm kağıt paralarda ülkedeki bir hayvanın resmi var. Ülke hayvanlara o kadar çok değer veriyor ki tüm hayvanat bahçelerini kapattılar. İçerideki hayvanları da uyumlu bir şekilde doğaya saldılar.
Yine Costa Rica'da neredeyse enerji ihtiyacının tamamı yenilenebilir enerjiden karşılanıyor. Dünyadaki bu anlamda bir numaralı ülke Costa Rica'dır. Dünyada kötülerden çok iyiler var. Ama bazı kötüler güce sahip olduğu için sanki kötüler daha çokmuş gibi görünüyor. Ama ben bu on yıl içinde şunu çok tecrübe ettim. Ee, iyiler kesinlikle kötülerden daha fazla. Yunuslar sadece denizde olur zannetmeyin. Amazon nehrinde yaşayan bir yunus türü de var. Pembe nehir yunusu diye adlandırılıyor. Ee, Amazon seyahatimde ben de onları görmüştüm. Bildiğiniz nehirde yaşıyorlar. Kolombiya'nın bazı şehirlerinde tolerans bölgesi denilen özel parklar vardır. Ve bu parklarda neredeyse her türlü uyuşturucu kullanımı serbesttir. Yurt dışına çıkarken öğrenci kartınızı yanınıza almayı unutmayın. Müzeden tiyatroya, ulaşımdan yemeğe kadar birçok şeyde indirimden faydalanabilirsiniz. Costa Rica'da türü tehlikede olan bir ağacı kesmenin cezası adam öldürmekle eşdeğerdir. Çok sıcak ya da güneşli havalarda doğa yürüyüşü yapacaksanız bir şapkayı ya da poşu tarzında bir şeyi iyice ıslatıp başınıza koyun. O doğal klima görevi görecektir. Muhtemelen bir saate o kurur. İlk bulduğunuz su kaynağında onu tekrar ıslatın. Yola öyle devam edin. Çok daha rahat yürüyeceğinizi göreceksiniz. Bilgilendirme kuşağımız şimdilik bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere.